Tam ta ta tom ta ta tom ti Merhaba arkadaşlar, Oyunlar ve Oyunlar kanalına hoş geldiniz. Oyunlar ve Oyunlar kanalında bugün CL Shit adındaki oyunu oynayacağız. Evet, böyle belli şekillerde yapıp şekillerden oluşan yerlere geçmeye çalışacağız. Evet. Arkadaşlar, kanalımızda bugün böyle bir oyunu oynama kararı aldım. Neden bilmiyorum. Hadi bakalım, şimdi oyunu geçelim. Şimdi bekliyoruz abicim. Oyun açıldı mı? Açıldı mı? Açıldı mı? Açıldı mı? Açıldı mı? Açıldı mı? Ben bu kadar niye laf yaptım bilmiyorum. Abi tamam. İyi de şeklini alma. Öyleymiş, tamam. Şöyle şöyle şöyle, tamam. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Şöyle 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 şöyle, tamam arkadaşlar, gem yaptık. Bir sürü şey aldık. Biz bu kırmızı şeyiz arkadaşlar. Çocuk gibi gözüken. Neyse ne, bu yüzden. Hadi bakalım. 4 kostümüze yapmak istiyorum ben abi ya. Ha. Bize 500 lazım abi. Peki World'ü değiştirmek için yok, bir şey yok ya. Hadi devam edelim abi. Hop böyle. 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 Üçünden de geçtik, tamam böyle. Hadi bakalım. Evet. <laughs> Tıp dikine geçtim diye mi oldu lan az önce? Tamam şöyle. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Hoppa tamam hop. Tamam geçtik abi. Hop. Hop. Neyse, Fever'ı tamamlayamadım arkadaşlar ya. Bu ne be? Ben niye Fever'ı tamamlayamıyorum? <laughs> Anlamadım gitti yani. Neyse. Ne çıktı? 45. Güzel. Bir daha açalım. 25. Bekleyelim, bekleyelim. Tamam, yeşili aldım. Yeşilden bir şey çıkar gibi çıkmadı ya. Hangisinde acaba şu skin vardı abi? Farklı bir skin oynayalım ya şu oyunu artık. No thanks deyip devam edelim. Hadi bakalım. Şöyle. Hop. Tamam. Şöyle geç. Şöyle al abi. Hop hop hop. Şöyle fırla. Geçtik abi diyeyim. Ben anlamadım. Allah Allah, Fever gidiyoruz. Abicim Fever tam olunca ne oluyor? Ben onu anlayamıyorum şu an arkadaşlar. Siz anlıyorsunuz mu? Söyler misiniz lütfen? Hadi bakalım. Şu içeceğin peşinden koş lan. Çok tatlı gözüküyor. Benim olacak o içecek. O içecek benim olacak. Ulan yanlışlıkla oldu. Lan Fever gitti ya. Abi Fever gitti ya. Abicim <laughs> ben kontrol edemiyorum şu an. Neyse hop. Şöyle. Tamam, bir daha böyle. Böyle tamamdır. Şimdi geçelim oradan. Şöyle. Fever'ımız yükseliyor giderek abi, tamamdır.
Hop, tamamdır. Şöyle geç geç geç, tamamdır. Come on baby, come on baby. Umarım bu bölüm farklı bir skin sizinle beraber alırım arkadaşlar. Ben oyunda biraz kasmıştım öncesinde. Hadi bakalım ne olacak şimdi. Oyun sinir oldum. Tamamdır abi, ilaçları almadım. 48 mi? <laughs> Tamam tamam tamam. Ağlama şeklim çok kötü. Tamam, ağlamayacağım. Tamam. Armut'un peşinden koş. O armut benim. O armut benim. Tamamdır. Armut'u alalım. Armut'a gidip alalım da ne yapalım? Kır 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 kır. Oh oh. Bu sonunda geçtik. Oh oh. Oynadık. Oh. Tamamdır. Şimdi muzun peşinden gidiyoruz arkadaşlar, hop. Şöyle. Burada haydıktan sonra böyle bir diklemesine geçmiş. Muz benim, muz benim, muz benim, muz benim. Muz benim, muz benim, muz benim, benim, benim. Muz benim, muz benim, muz benim, benim. Muz gel buraya, muz. Muz. Muz yok. <laughs> Neyse abicim. İki yıldızımızla, tek yıldızımızla devam ediyoruz şimdi. Bu içeceğin peşinden koşuyoruz abi. Oy. Gidiyor içecek gidiyor. İçecek gidiyor. Olamaz. O. Sensiz yarim. Dur bedenlerle kadarım. Ben bu Batmobile'i yıkarım. Çünkü ben kötü bir adamım. Neyse şöyle. Şöyle. Şöyle ve şöyle geçtik. Harika geçtik arkadaşlar oralardan. Ben harikaydım ben. Neyse, next'e devam edelim arkadaşlar. 500'e ulaştık mı lan? Oğlum ben farkında değilim 500'e ulaştığımızı. Neyse. Şöyle yan, üst, yan, üst, yan, üst. Mendili geline, mendili verdim geline. Gene makarnada vücudunu mendili geline, mendili verdim geline. Ben niye şarkı söylüyorum? Orasını bilmiyorum ki lan. Biz kostümüze edelim. Uncle Random. Daha güzel bir şey çıkabilir bence arkadaşlar. Benim iş görüşüme göre. Oğlum uykucu lan. Benim 24 saat uyumam şeklinde uykucu bakalım ne kadar iyi gidecek. Hop.
Geçtik. <laughs> Geçilme şekilleri o anlık. Neyse hadi bakalım. Ulan başımızdaki bere gidiyor lan, üşüyeceğiz. Hadi bakalım gür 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 ilerle kır. Kır. Hadi bakalım hop. Biz onu uyurken nasıl aldık ben bile merak ediyorum arkadaşlar. Next yüzü yaptık. O bölümde 18. leveldeyiz. Evet. Hey my woman. Üzüm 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 diyor güneş. Başucumda yalanlar arıyorum. Bilmem yaşıyor. İyiyim inan nasıl nasıl soruyorum. Böyle skin mi olur, ben yanıyorum. Neyse devam edelim arkadaşlar şimdi. Şarkıyı kes kes, önüne geleni hakla bin arabaya son gayet 3 havaları rüzgar. <laughs> Oğlum şu düşüşler hep şöyle. Bob. Sürüyorum yere pisliğimi sürüyorum ya. Annem de hep der pisliğini niye etrafı sürüyorsun? Ben de merak ediyorum derim neden sürüyorummuşum. Tamamdır. 2x, 3x, 3x, 4x, 5x. Tamamdır ve ilerledik hızlıca. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar hızlıca ilerliyoruz biz bu oyunda ya. Vallahi billahi bana da bir şeyler oluyor. Dürürürü, ben hazır. Harika. Ben niye şarkı ben görene giderken giderken Nik vek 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 vakaroka manoka mala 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 valaka. Hadi bakalım. Ben YouTuber'ım. Ben YouTuber geçişi. İsmail Çipe geçişi. O bak bu işe yaramadı. YouTuber geçişi. Çalıcı geçişi. <laughs> Çalıcı geçişi de olmadı. YouTuber geçişi. Ve tekrar YouTuber geçişi. Ardından PickTube geçişi. YouTuber geçişi. Ben böyle ilerliyorum. Böyle her yere kıra kıra ilerliyorum. Hadi bakalım. Buradan da sağlamca geçtik. Buradan da sağlamca geçtik. Buradan da sağlamca geçtik. Kaçıncı yıldız bu? 10. yıldız herhalde. Oo güzel abi. Belki skin alırız. Çok güzel olur o zaman. Çok güzel. Bakalım abi. Ben yeşil. Az renk hangisinden var? Ben sarıyı çıkartmak istiyorum ya. Sarı.
Tamam, sarı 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 kırmızı. Sarıyı aldık, bakalım ne çıkacak. Bu ne? Tamam. Bu sefer de turuncuyu aldım. Ardından mavi. Hiçbir şey çıkmadı lan. Oğlum farklı bir skin al.